Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dinozor setimi size göstereceğim. Yani bir sürü. Gördüğünüz gibi hepsi çeşit çeşit, yavruları da var yani. Nasıl diyeyim? Şimdi hepsini dizeceğiz güzel güzel arkadaşlar. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi hadi başlıyoruz.
Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. My God, is that amazing?
Bu bekçimiz, küçükleri de yani. Bu küçükleri buralı. Çok fazla.
Yavrusu yani. Teşekkür katılın. Gördüğünüz gibi son hali bu kral, bu kraliçe. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.